Fakir, Tarık, çabuk beni dinleyin.
Tamamdır Ahmet abi, seni dinliyoruz. Seni dinliyoruz Ahmet abi, buyur.
Bakın arkadaşlar, son günlerde köyümüzde uyuşturucu satışı tavan yaptı. Gençlerimiz günden güne bağımlı oluyor, zehirleniyor, bunu biliyorsunuz değil mi?
Evet Ahmet abi, farkındayız. Ne yazık ki gençlerimiz zehirleniyor. Evet Ahmet abi, farkındayız.
Arkadaşlar, ben bu uyuşturucunun nerede satıldığını buldum.
Ne? Nerede satıldığını buldun mu gerçekten Ahmet abi? Oha Ahmet abi.
Evet bulduk. Mezarların içinde satıyorlar. Bugün mezarlığın oraya baskın yapacağız.
Yani şurası oluyor değil mi? Pardon Ahmet abi, kırdım da.
Lan yerine koy.
Tamam koyuyorum, pardon Ahmet abi. Yani şurası oluyor değil mi Ahmet abi?
Aynı öyle fakir. Tam olarak gösterdiğin yerin içerisinde uyuşturucu satışı dönüyor. Ve içinde bir sürü genç, zehirlenmiş gençlerimiz var. Bugün oraya gideceğiz ve orayı kurtaracağız kardeşim, tamam mı?
Tamamdır Ahmet abi. Olur tamam, baskın yapacağız yani.
Aynen kardeşim, ve o satışı kim yapıyorsa onu da hapse tıkacağız. Bu kadar basit arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok Ahmet abi. Yok Ahmet abicim. Vallahi billahi ben hazırım.
Hadi fakir, sen de hazırlan kardeşim.
Hazırlanıyorum hemen Ahmet abi. Şöyle Ferit Daisi. Zırhımızı zaten giymiştik. Silahımızı alalım. Kılıcımızı alalım. Yayımızı alalım. Kılıç, yay, ok, e, kalkan, bir de mermisini alalım.
Hadi hazırlan fakir, hızlı ol çabuk.
Tamam Ahmet abi, bir saniye hazırlanıyorum ya. <laughs> Şöyle Ferit Daisi kalkanımızı alalım. Tabancamızı alalım. Tamamdır.
Hadi fakir arabaya çabuk.
Tamam Ahmet abi, siz arabaya binin, ben geleceğim iki dakika ya. Evet Ahmet abi, fakir gelir sonra.
Tamamdır fakir, bekliyoruz seni. Arabaya gidelim, gel Tarık.
Arkadaşlar bu uyuşturucu kontrolü fikri tabii ki de sizlerden geldi. Fatih Demirkol demiş ki Ferit Daisi, abi uyuşturucu kontrolü yapar mısın demiş arkadaşlar. Böyle kontrol fikriniz varsa lütfen Fatih arkadaşımız gibi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepiniz yoruma teker teker kalp bırakıyorum. Hem de sizi Fatih arkadaşımız gibi video çıkartıyorum. Hadi bakalım Ferit Daisi, bana yardımcı olun. Ayrıca video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca kanalıma abone olarak bir milyon kişilik de Ferit ailesine siz de katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olarak bir milyon kişilik de Ferit ailesine siz de katılmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olduktan sonra lütfen bildirimleri açın arkadaşlar. Yani o şu bildirimleri açtığınız zaman arkadaşlar, yani o çan işaretine tıkladığınız zaman Ferit ailesi videomdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Yeni video attığım zaman arkadaşlar telefonunuza ya da bilgisayarınıza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz Ferit ailesi. O zaman arkadaşlar video like attıysanız ve kanalımıza abone olup bildirimleri de açtıysanız arkadaşlar ve yorum da yazdıysanız Ferit ailesi, şimdi ben Ahmet abinin yanına gideceğim ve uyuşturucu baskını başlayacak. Hadi bakalım.
Sür kardeşim sür mezarlığa çabuk ileri.
Tamamdır Ahmet abi, gidiyoruz, hadi bakalım Ferit ailesi. Mezarlığa doğru gideceğiz. Şuradan gidelim arkadaşlar. Umarım var ya o uyuşturucu satışı orayı terk etmemiştir de onu var ya kıskıvrak yakalarız kardeşim. İnşallah Tarık, inşallah ya. Ahmet abi bak eminsin değil mi? Hep orada satılıyor.
Evet kardeşim, ihbar aldım diyorum ya. Sür şuraya çabuk.
Tamam Ahmet abi, sürüyorum. Vallahi gözün yanayım abi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tamam burası değil mi Ahmet abi?
Aynen fakir, burada inebiliriz kardeşim. Hadi Tarık fakir inin çabuk.
Tamamdır Ahmet abi, iniyoruz. İndik Ahmet abi. Hii, çok kötü bir koku var içeride. Sanırım burası harbiden Ahmet abi. Hadi girelim içeri.
Abi vallahi billahi ihtiyacım var abi. Vallahi bak param yok yanımda abi. Bir tane versen olur mu abi? Vallahi bir daha sonra ödeyeceğim abi. Bak söz veriyorum.
Bak koçum, eğer ödeyemezsen canınla ödersin, tamam mı? Bir haftaya bunların parasını istiyorum, tamam mı? Bak senin bu çok borcun oldu he.
Tamam abi vallahi billahi ödeyeceğim abi. Allah Kur'an çarpsın ödeyeceğim abi. Ver abi lütfen, çok ihtiyacım var.
Tamam Bücür, al bakalım bunu. Ama bak ödeyeceksin paranı he. Borcun çok oldu.
Tamam abi vallahi billahi ödeyeceğim abi, söz veriyorum.
Tamam aferin, hadi bakalım. <laughs>
Şuna bakın Ferit ailesi. Köyümüzün gençleri nasıl da zehirliyorlar. İyi misin oğlum sen? Abi kafam bir milyon. Bakayım senin üzerine ne var şöyle bakayım arkadaşlar. Üzerine boş şırıngalar var ya.
Ee kardeşim bunda da boş şırınga var.
Evet evet bunları boş şırıngalar. Bakayım şöyle Ferit ailesi. Oho bu ne arkadaşlar ya. Burada var ya, kim satıyorsun bunlara? Allah belasını versin arkadaşlar. Bulacağız lan onu. Bulacağız oğlum. Sana kim sattı? Söyleyin oğlum. Bin hiçbiriniz ayık değil mi ya?
Aa, abi kafam dönüyor.
Kim sattı sana bunu? Söyle diyorum sana, söyle. Aha lan sen burada ne arıyorsun?
Ne istiyorsun? Ben de senin aradığın bir şey olabilir. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Oğlum ellerini havaya kaldır. Ben polisim geri zekalı. Evet biz polisiz kardeşim.
Biz polisiz gerizekalı herif. Sen ne diyorsun lan polise?
Abi bilmiyordum, kusura bakma, vallahi bilmiyordum abi.
Ellerini havaya kaldır lan. Çabuk ellerini havaya kaldır çabuk.
Abi tamam dur, sakin ol. Sanki adam öldürdük ya. Sanki katiliz anasını satayım abi ya. Allah Allah, ekmek paramızı kazanıyoruz.
Sus lan. Böyle ekmek parası mı olur geri zekalı? Ahmet abi sen bu bağımlıları ne yap biliyor musun?
Ne yapayım kardeşim?
Ambulanslara bunları hastaneye götür ve bunları topluma geri kazandıralım abi. Bağımlılıklarını yensinler. Tamam mı abi, sen ambulanslara.
Tamamdır kardeşim, o iş bende.
Tarık sen de buraya göz kulak ol kardeşim. Kimse buradan dışarı çıkmayacak, tamam mı? Tamamdır kardeşim. O iş bende. Kimseyi çıkartma dışarı. Ben şununla ilgileneceğim. Kimden alıyorsun lan bunları?
Abi şimdi söylesem ayıp olur ya.
Söyle diyorum sana. Söyle lan, bunlar ne böyle? Bunlar ne? Allah Allah, bunları sana kim veriyor bak. Eğer söylersen sana hapishane vermeyeceğim, tamam mı? Bak seni hapse atmayacağım bak. Söz veriyorum.
Yani abi söylersem gerçekten beni hapse atmayacak mısın?
Evet atmayacağım bak. Söz veriyorum atmayacağım bak. Vallahi billahi.
Abi vallahi billahi sana doğruyu söylüyorum. Gayrettepe'li Sado bize bunları veriyor.
Gayrettepe'li Sado mu? Ne? Ciddi misin sen?
Evet abi, kendi evinde üretiyor. Bize veriyor, biz de parkta satıyoruz abi. Buralarda satıyoruz abi. Ekmek parası işte, ne olsun.
İyi tamam. Gayrettepe'li Sado yapıyor demek ki. Başka nerede satıyorsunuz lan? Söyleyin bakalım.
Parkta satıyoruz abi.
Ne? Parkta mı? Çocukların bulunduğu yerde mi?
Evet abi, vallahi billahi öyle abi.
Lan oğlum bak siz ne kadar sessiz insanlarsınız lan.
Abi gidebilir miyim artık?
Hayır gidemezsin. Kandırmıştım seni. <laughs> Bilgi almaya çalışmıştım. Ahmet abi tutuklayın şunu.
Tamamdır kardeşim, hemen tutukluyorum.
Tarık gel benimle çabuk. Oğlum nereye lan, Ahmet abi kaldı. Ahmet abi onunla ilgilenecek. Ahmet abi ilgilen onunla. Biz şimdi seninle birlikte parka gideceğiz. Niye oğlum? Parkta ne var lan, mal mısın? Oğlum çocuklara satıyormuş bunlar. Ne? Vallahi billahi çocuklara satıyormuş. Binsene şu arabaya oğlum. Tamam biliyorum, bir saniye bekle. Bin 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 gidiyoruz. Oğlum sen ciddi misin? Evet Tarık, konuşturdum onu. Yalan söyledim birazcık. Hapse atmayacağım falan dedim. Bana her şeyi anlattı. Gayrettepe'li Sado üretiyormuş ve bunları veriyormuş. Bunlar da parkta ve mezarlıkta satıyormuş. Ne? Parkta mı? Vallahi billahi parkta Satıyormuş. Gel Tarık gel. O parkta satanı yakalayacağız.
Abi bunun normal şekerden ne farkı var yani? Niye öyle diyorsun?
<laughs> Çocuklar bu iyi hissettiriyor, iyi hissettiriyor, alın bakalım. <laughs> Hem de çok ucuz. <laughs>
Abi benim babam kızıyor ama abi böyle yabancılardan bir şey alma diyor abi.
<laughs> Oğlum biz yabancı mıyız lan? <laughs> Bu köyün insanlarıyız oğlum ben. Ben kaç yıldır bu işi yapıyorum. Hadi al oğlum, al al bak bana güven. <laughs>
Gel Tarık gel, gördüm onu gördüm onu bak parkta satıyor bak, görüyor musun? Evet ben de gördüm. Gel lan buraya oğlum, senin gibi var ya lan, al bakayım al bakayım.
Aa, abi vurma abi. Aa, abi lütfen dövme abi. Abi lütfen yapma.
Gel lan buraya. Lan sen çocuklara ne satıyorsun oğlum? Döverim lan bak seni. Vallahi billahi var ya doğduğuna pişman ederim lan seni. Doğduğuna pişman ederim lan seni. Al bakayım al bakayım al bakayım. Tamam kardeşim sakin ol, tamam vurma artık. Döveceğim lan ben bunu. Al lan al lan.
Aa, abi lütfen yapma abi, canım acıyor. <laughs> Abi.
Bir daha satacak mısın lan çocuklara? Bir daha yapacak mısın lan?
Abi tamam özür dilerim, vallahi billahi yapmayacağım abi. <laughs>
Otur o zaman şuraya. Otur.
Abi kulun köpeğin olayım vallahi, vurma abi, gözünü seveyim vurma abi. <laughs>
Tamam o zaman söyle. Size, size bu işi kim yaptırıyor? Söyle bakalım.
Abi Gayrettepe'li Zado yaptırıyor abi. Vallahi billahi o, o yapıyor abi.
O yapıyor demek ki he. Bak bunu da o yaptırıyormuş. Bu Gayrettepe Sodu'ya var ya bir baskı yapmamız düz gerekiyor he. Harbiden kardeşim yapacağız zaten de. Sen şunun bir üstünü ara. Gel lan şuraya. Gel bakayım şöyle. Ellerini havaya kaldır.
Abi kaldırayım abi.
Bakayım şöyle üstüne. Oo bunlar ne böyle? Bunlar ne? Ver bakayım sen bunları, sen bana şunları şöyle ver bakayım. He. Tamamdır. Bir daha yapacağım lan bu işi.
Abi Allah belamı versin, bir de yapmayacağım abi.
Yemin et lan.
Vallahi billahi yapmayacağım.
Yemin et oğlum diyorsun. Yemin et.
Aa, yemin ederim abi, annem babam ölsün bir daha yapmayacağım abi. Abi yapma.
Tamam akıllandıysan sıkıntı yok. Al bakayım al bakayım, bir daha bu işi yapmayacaksın. Şimdi Tarık kardeşim bunu sen bir ters kelepçeyi tak kardeşim. Takıyorum ben kanka. Gel takip et çabuk, arabaya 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 çabuk.
Geliyorum abi, vallahi abi dövmeyeceksiniz değil mi abi vallahi ya.
Dövmeyeceğiz akıllandıysan tabi. Bundan sonra gerçek mesleklere yöneleceksin, tamam mı? Gerçek meslekler yapacaksın. Haram yoldan para kazanmayacaksın. Bin lan şu arabaya.
Tamam abi biniyorum, vallahi biniyorum abi. <laughs>
Çocuklar sizin anneniz babanız nerede?
Abi bizim annemiz babamız iki dakikaya geliyor.
Tamam güzel. Anneniz babanız gelsin buraya. Hadi bakalım Tarık. Gidiyoruz kardeşim, götürüyoruz bunu da. Aynen kardeşim götürüyoruz. Vallahi billahi parkta satıyor bir de, çocuklara satıyor. Haysiyetsiz, şerefsiz. Harbiden Ferit dayısı ya. Çocuklara da satılmaz ya. Aha Ahmet abi gelmiş. Ahmet abi mezarlıktakini paketledin mi?
Evet kardeşim getirdim bile. İki tane haysiyetsiz, şerefsiz getirildi.
Aynen Ferit dayısı getir ikisini de. Oğlum bak adam akıllı söyleyin. Sizden başka bir